Yine bir zırva video yayınında bazıları bilmedikleri konularda ahkam kesiyorlar. Güya akıllarınca Kur'an-ı Kerim'deki bir deyim, İncil'deki hatayla beraber yanlış alındı diye gerçeği manipüle etmeye çalışıyorlar. Kutsal kitaplardaki deve ve iğne deliği meseli bir yazım hatasıyla mı yayıldı? Markos on yirmi beş şöyle der. Devenin kamelos iğne deliğinden geçmesi, zenginin Tanrı egemenliğine girmesinden daha kolaydır. Markos'un ilgili pasajı, geç antik Yunan küçük el yazmalarının birkaçında ve Ermenice versiyonunda yer almaktadır. Bunlar M S S beş yüz yetmiş dokuz ve M S S bin dört yüz yirmi dörttür. Neden sadece birkaç el yazmasının kamilos yani halat içerdiğini soracak olursak, bunun cevabı yazım hatasının büyük olasılıkla tek bir coğrafi bölgede meydana geldiğidir. Diğer tüm coğrafi bölgelerdeki el yazmalarının deve, kamelos kelimesini kullandığını belirtelim. Özetle yalnızca iki küçük el yazması Kamilos'a sahiptir ve en iyi el yazmaları Kamelos'a sahiptir. Bu nedenle kanıtların ağırlığı, İsa'nın kullandığı doğru kelimenin kamelon olmasıdır. Kamelon sadece deve anlamına gelir. Devenin Arapçası cemelken bahsi geçen halat cummeldir. Ayetin cummel olarak okunduğu da tarihimizde kayıtlı ama bu yaygın kıraat değil. Bu kişilerin anlamadıkları şu, iğne deliğinden devenin de halatın da geçememesi, zenginin de cennete kolay giremeyeceğine mesel olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi kırkıncı ayette ise kafirin cennete asla giremeyeceğini gösteriyor. Küçük bir delikten büyük bir hayvanın geçmesini konu edinen bu çeşit meseller, ehli kitabın aşina olduğu mesellerdir. Mesela Babil Talmud'u şöyle der. Altından bir hurma ağacını iğne deliğinden geçen fili insana göstermezler. Berahot elli beş b. Burada bir şeyin zorluğu filin iğne deliğinden geçirilmesine benzetilmektedir. İnciller bir şeyin asla yapılamayacağı anlamına gelen bir Musevi deyiminden alıntı yapmaktadır. Başka bir örneğimizde Neşideler Neşidesi üzerine olan Midraş'tır. Bu eserde şöyle denir. Kutsal olan dedi ki, bana iğne deliği kadar bir kapı aç, ben de sana çadırlara ve develere girebilecek bir kapı açayım. Midraş Rabba. Neşideler Neşidesi beş üç. Son olarak milattan sonra üçüncü yüzyıla ait Yunanca Apokrif Petrus ve Andreas'ın İşleri kitabında iğne deliğine deve sokmayla ilgili uzun bir hikaye anlatılır. Görüldüğü üzere küçük bir delikten büyük hayvanların geçmesi tabiri yeni değildi.
ve bir işin imkansızlığı için önceki nesillerde zaten kullanılıyordu. Deve olarak yazılan Kamelos'un Aramice aslının Kamilos yani halat olduğunu tarihte ilk iddia eden kişi milattan sonra beşinci yüzyılda İskenderiyeli Kiril'di. O Yunanca İncil'lerde bir yazım hatası olduğunu ileri sürmüştü. Ancak tarihte iğne ve gemici halatı kullanan bir deyimin Aramice'den kaydını gösterememişti ve bu yüzden iddiası havada kaldı. Tabii hata iddiacıları daha o konuya gelmemiş belli ki. Allahu Teala kitabında inkarcıların cennete girmesi konusundaki imkansızlığını, geçmiş kitaplardaki meşhur bir mesel ya da diğer bir tabirle bir kinaye yoluyla bize anlatmaktadır. Allah'ın kitabında haşa elbette ki hata olmaz. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı da unutmayın. Putları birlikte kıralım.